Hoş geldiniz. Bu videoda aşure yapımını anlatacağım. Ve gerekli malzemelerimiz: 2 su bardağı aşurelik buğday, 1 saat yıkadık, 1 saat ısı kaldı. 1 bardak kuru fasulye, 1 bardak nohut su bardağıyla ıslattık, haşladık daha öncesine. 2 orta boy şeftali, 2 orta boy elma, 2 tane armut var yaş meyvede. Kuru meyvelerde birer kase kayısı, incir, kuru üzümümüz var. 2 kase şekerimiz. Kuru yemiş olaraktan da ceviz ve fındığımız var. 1 yemek kaşığı bulgur, 1 yemek kaşığı pirincimiz var. Yaklaşık bir 5 litre kadar suyumuza ocağa koyduk. Daha henüz ısınmadan buğdayımızı atıyoruz. Henüz soğukken atarsak pişmesi daha iyi olur. Bu şekilde koyup kaynamaya bırakacağız, pişmeye. Piştikten sonra nohudumuzu atıyoruz. Ve şekerlerimizi buğday piştikten sonra atıyoruz. Çünkü şeker suyu biraz koyulacağı için pişmeyi geciktirebilir. O yüzden pişmiş olan nohudumuzu attık. Kuru meyvelerimizi de atıp güzelce karıştırıp bir kaynamaya bırakacağız. Kaynadıktan sonra bulgurumuzu, pirincimizi atıp güzelce karıştırırız. Nişasta kullanmayacağımız için bu belli bir kıvam verecektir. Güzelce karıştırıyoruz. İçinde topaklanmasın pirincimiz, bulgurumuz. Ve belli bir oran kaynadıktan sonra sonuna doğru fasulyemizi atıyoruz. Fasulyemiz önceden haşlanmış olduğu için sonradan atmamızda fayda var, dağılmaması için. Ve fındığımızı robotla çektik. Yarısını içine atacağız, yarısını da süslemek için üzerine kullanırız. Ve yaş meyvemizi de atıp güzelce karıştıracağız. Bu esnada yanında sıcak su bulundurursak iyi olur. Her bakliyat aynı oranda su çekmez. Kıvam tutturabilmek için, soğuk su katmamak için sıcak su bulunmasında fayda var. Orana göre, duruma göre bir bardak, iki bardak su ilave edebiliriz. Güzelce karıştıktan sonra kaynamaya bırakacağız. Kıvam alması için.
Bütün malzemeler girdikten sonra bir 10 dakika kaynatalım. Hem özleşir hem aromalar birbirine geçer, güzel bir tat vermesi için. Pişirmiş olduğumuz aşureyi 5-10 dakika bekledikten sonra tam soğutmadan porsiyonlamamız gerekiyor. Soğuduktan sonra daha iyi olmaz. Soğutmadan önce atalım. Cevizimizi kesinlikle içine atmıyoruz kaynarken. Çünkü karartır suyunu. Görüntüsü güzel olmaz o şekliyle ve sonra süslemek için kullanırız cevizimizi. İster bütün ister çekip atabilirsiniz. Böyle porsiyonlarsınız. Abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.